Selamlar dostlarım. Yine böyle bir dünya oluşturdum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sadece bedrock'tan oluşuyor ve elimde 32 tane lucky block var. Hemen bunları kırarak başlıyorum. Oo, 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 kaç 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 kaç. Kaç abi. Belki şey çıkar, şundan patlatırız. Yok, çıkmadı. Diamond set çıktı. Onu bir alayım. Aha, üstüme bakalım, başka bir şey çıkmadı. Oo, bir tane daha farklı bir lucky block çıktı. Aha. Su var çıktı, işte bu. Allah. Ne oldu lan? Dondu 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 dondu. Dur. Dur, donuyor. Donuyor. Bilgisayarım donuyor. Hayır. Abi dur ya. Bilgisayarım donuyor abi. Of, çok yalnız çok bayağı uzaklaştırıyor. Baksana, bir koyuyorum uçuyor. Şuna bak, uçuyorlar. Tamam, şunu da açalım. Aha. Hepsi silindi, ne oldu lan? Aa, diamond. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Aha, egg. Yumurta çıktı. Oğlum bu ne? Baksana, sonsuza kadar gidiyor. Manyak bir şey. Abi çok eğlenceli. Evet gençler. Tekrar koydum. O ne lan? Oğlum bu ne? Bunun içine bir şey atmamız gerekiyor galiba. Değil mi? Ben neye bastım ya? Ha. Mesela Lucky Block atsam bir şey olmadı. Oğlum manyak patlıyor ha bunlar. Bir sürü. Aa, burası delinmiş. Neyse, kapatalım. <laughs> Hemen şunun üstüne bir tane daha koyup açıyorum. Oo, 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 oo. Evet gençler, bir dağılın bakalım. <laughs> Tiplere bak, gelemiyorlar bile. Oğlum bir koyuyorum uçuyor bunlar. Yalnız oyunum donup duruyor. Dur şuraya çıkayım da. Ha. Şimdi bir tane daha açalım burada. Bu ne lan? Aha. Enchantment table verdi. Oh, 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 oh. Git lan buradan. YouTuber mısın nesin? Git buradan. Manyak. Evet, bir tane daha açıyorum. Oh, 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 oh. Bu sefer iskeletler çıktı ve iskeletler her yerde abi. Tiplere bak. Manyak abi bunlar. Şöyle yapıp kıracağım. Hayır. Onu ben alayım. Hayır. İşte bu. Tamam. Kaçtık kaçtık. Oo, bir sürü şeyler çıkıyor. Oo, yine mi? Yine mi? Yine mi? Hayır. Lan. Git buradan manyak.
Gençler, bu Lucky bloklar bize yetmeyecek ha. Ben yeni şey yapayım. O ne lan, inek çıktı. I am spectator. Oğlum bunlar nasıl geliyor lan buraya? Git lan buradan. Kaç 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 kaç. Kaçalım gençler biraz. Bu ne? Bir şey buldum, dur. Kaç biraz, kaç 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 kaç. Oha, hala geliyorlar. Oh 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 oh. Oğlum sen nasıl o kadar hızlı gelebiliyorsun? Hayır hayır. Oha, yemeklere bak. Bir sürü yemek çıktı. Gold nugget. Hayır. Abi bir dakika, bunları ben bir temizlemem lazım. O yüzden şöyle peaceful alıyorum. Heh. Tekrar değiştirelim. Oyun zorluğunu easy'ye mi aldım ben onu? Normal alalım. Aa, inekler. I am special. Ben özelim diyor. Senin ne özelliğin var lan? Mesela seni bir kessem. Gel buraya, gel gel. O içinden altın falan düşüyor. O yüzden özelmiş. Anladım. Şimdi bu hepsini yemeyelim bunların. Şunlardan var. Şunları at bir ya üstümüzden. İşimize yaramayacak bunlar. At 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 at. At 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 at. Yalnız altın elmayı da attım galiba arada. Evet, altın elmayı da atmışım. Onları atalım. Altın elmalar dursun. Şimdi başka Lucky bloğumuz kalmadı. O yüzden game modu geçip yeni Lucky bloklar alıyorum. Mesela hangisini alalım? Şundan alalım ama bundan mı alalım? YouTuber mikrofonu. Aha, mikrofon buldum. Vaş. Bu neymiş la böyle? Gençler, bir mikrofon var artık ve altın, silver ve diamond buton. Bunları da koyalım. İşte bu mikrofonum da var. <laughs> Şimdi herhangi birinden mesela bundan alabiliriz. Şimdi hemen açmaya başlıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Aç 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 aç. Oo, açmasak iyiymiş. Ne oldu? What? Oh. <laughs> O kadar yükseğe atmışlar ki yere düşene kadar ben salak oldum. Oğlum diyorum ben de bu ne? Hayır, Wither çıkmasın ya. Wither çıktı mı sıkıntı abi. Wither kapat. <laughs> Yatak falan çıktı. Tamam, sal artık Wither. Ha, öldürdü. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Şimdi buz muz bir şeyler çıktı. Abi şunları şuraya atalım. Allah, hepsini attım. Hay ben beynime ya.
Oğlum niye attım ben onları ya? Aa. F3'te yapalım şöyle bir. Yarısını alsak yeter. T not 0. İşte bu. Aha. Don çıktı. Giyeriz. Ayakkabı çıktı. Giyeriz. Ayakkabım var mı zaten? Diamond'dan var. Güzel. Oğlum sen nesin ya? Lan bunlar ne böyle? Allah belanı, bal kabağı çıkıyor. Salak saçma. Altın elmaları aldım mı? Galiba aldım. Aha bir tane daha geliyor. Manyağa bak bak bak. Deli lan bunlar. Kafayı yemiş gibi geliyorlar. Oo, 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 oo. Gençler hayır, hayır, sakin ol, sakin ol. Easy boy. Gel gel. Gel bok var, gel. Ha, hadi ne oldu, gelemiyorsun. Buradan böyle öldüreceğim bunları. Oğlum bir durun lan, bir durun lan. Manyaklara bak nasıl zıplıyorlar ya. Kafayı yemiş gibiler. Oha ya. Öl lan bir. Öl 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 öl. İşte bu. Onları da hallettik. Bir tane daha su kuyusu çıktı. Altın elma atacağım bir tane. Buna atınca bir şey olmuyor muydu ya? Ben öyle hatırlıyorum. Ne atayım abi sana? Ne istiyorsun? Neyse tamam. Sal abi. Oo şey çıktı. Orada kalsın dur. Bize birazcık elmas melmas bir şeyler lazım ama. Bunları da kıramıyorum çünkü şeyim yok. Kazmam yok. Baksana abi tiplere bak bak. Burada kaldılar. Sıkışsınlar neyse. Şöyle yapıp koyamıyorum da. Şöyle koydum. Bot çıktı. Gerek yok. Aha. Oo, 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 oo. Zombilere bak bak. Yine geldiler. Dur. <laughs> Peaceful alayım. Tekrar normal. Yine bundan çıktı. Abi bu nedir ya? Gözünü seveyim. Uuu, bir sürü kırdım. Oha, üst üste çıkmış bir sürü. Şundan bir gömelim abi. Tamam dur, sakin ol, hepsini yeme. Aha, karpuz çıktı. Bir sürü karpuz. Bu ne? Oo. One hit sword. 1000 attack damage. Abi bir koyacağız buna. Bak şimdi. Tek atacağım bak yine.
Ama canı direkt bitti. Aa. Anladım. Aha, Devil Sword. Bir de böyle bir şey çıkmış. Bu da güzelmiş yalnız ha. I have power of lag dot zip. Neyse artık. Bir sürü bir şeyler çıktı. Hayır. Bunlarla hiç uğraşamayacağım. Evet gençler, gece de olmaya başladı. Yine aynı şeyden çıktı, Sword'dan. Oğlum bunlar ne? Siz nesiniz lan böyle? Tiplere bak lan. Bunlar ne böyle lan? <laughs> Manyak XP geldi ama ha. Bu kılıç da güzelmiş ha. Bu güzel vuruyor. Evet gençler, videomuzun o zaman burada sonuna gelelim. O zaman görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.